İlk düdük geliyor ve mücadeleye konuk takım başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi iyi bir pas derinlemesine, orta şansı. Kamara bıraktı, Eze vuracak. Eze vurdu, dışarı attı. Ali Yaşar'dan savunma arkasına iyi pas. Gökçan ceza sahası içi çalım. Gökçan topu ağlara gönderdi Gökçan ama bayrak havada, offside. Mame Diouf indirdi kafayla Rotsa. Geçmedi pas. Araya girdi Conte. Karşı atak hazırlığı, iyi bir top. Şimdi kontrol etti topu. Gianni Bruno döndü sağ kanada Ahmet. Orta şansı Ahmet. Ortayı yaptı içeriye. Gol pozisyonu kaleci. İkinci pozisyon, top ağlarda gol. Öne geçiyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. Gianni Bruno Daniel Avramovski ile golü kutladı. 36. dakika. Dakika 39, Iğdır Futbol Kulübü geliyor Ahmet. Şut imkanı var, vurmadı pas. Gianni Bruno sekti ceza sahası içi, Ahmet hareketlendi kaleci. Ahmet yerde, top dışarıda, gözler hakemde. Karar korner. Kurtuldu iki oyuncunun arasından. Şimdi pas Eze'den önce. Bir pas arası geldi. Serkan araya girdi. Gianni Bruno topu kontrol etmeye çalıştı, başardı. Bruno bekledi. Beklediği destek geldi. Daniel Avramovski. Avramovski! Ceza sahası dışından Daniel Avramovski. 52. dakika, 2-0 oldu maç. Bir gol, bir asist Daniel Avramovski. Terse sola doğru havalandırdı tekrar. Alim kafayla içeriye doğru çevirdi. İyi bir pas son anda. Dokunuş ve top ağlara gitti. Üçüncü gol geldi. Alim Öztürk'ten muazzam bir asist. Duble geliyor Daniel Avramovski'den 3-0. Göstere göstere kafayla pası verdi ve asisti yaptı Alim Öztürk. Orta şansı Ali Dere'nin ortası, vuruş son anda kaleci Bahadır. Ayak içiyle golü aradı Dembele ama çok iyi bir refleks Bahadır'dan, korner. Mustafa Kamara, Mustafa Kamara yerde kaldı. Elle oynama. Penaltı beklerken elle oynadı Mustafa Kamara. Dembele. Dembele aradan pas. Erkam ceza sahası içinde. Erkam arka direğe orta. Kafa Bahadır, ardından bir müdahale daha dışarıda, korner. Müthiş bir refleks Bahadır. Arka direkte uzadı adeta. Ve Ayberk Demirbaş maçı bitiriyor değerli seyirciler. Alagöz Holding, Iğdır Futbol Kulübü 3, Emre Gökdemir İnşaat, Ankara Keçiörengücü 0 maçın sonucu.